Taksim bin üç yüz doksan dört.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu yeni haftada uluslararası anlaşmalarla Irak ve Suriye tezkereleri için mesai yapacak. Haftalık çalışmasına yarın başlayacak Genel Kurulda Türkiye ile birçok ülke arasındaki ilişkileri daha da güçlendirecek, çeşitli alanlarda önemli işbirliği konularını içeren uluslararası sözleşmelerin onaylanmasını uygun bulan kanun teklifleri görüşülecek.
Yılmaz.
Genel Kurulda Irak ve Suriye'de asker gönderme tezkeresinin süresinin iki yıl daha uzatılmasına ilişkin Cumhurbaşkanlığı tezkeresiyle Birleşmiş Milletler Geçici Görev Gücü kapsamında Lübnan'da bulunan Türk askerinin görev süresinin bir yıl daha uzatılmasına ilişkin Cumhurbaşkanlığı tezkeresi de ele alınacak.
Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler <clears throat> kabul edilmiştir. Birleşime on dakika ara veriyorum.
Öte yandan Genel Kurulda görev süreleri dolan radyo ve televizyon üst kurulu üyelikleri için de seçim yapılması bekleniyor. Salı ve çarşamba günü mecliste grubu bulunan siyasi partilerin grup toplantıları yapılacak.